Merhabalar, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Zeki Taşkıran. iki bin üç yılından itibaren e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli oldum. Değişik e, firmalarda yöneticilik e, yaptım. En son emlak işinde karar kıldım.
Neden emlak?
Emlak e, daha çok insanlarla ilişkide olmak, insanları tanımak, onlara mutluluk vermek, satış işlemlerinde e, duydukları hazzı görebilmek için, yani e, para işi ikinci planda kaldı benim için.
Süper.
Bunları duymak için ben, görmek için emlak işini seçtim.
Neden Turyap?
E, Turyap değişik firmalarda çalıştım ama Turyap'ın e, kurumsallığı artı değişik her yerde olması, hem Avrupa hem Türkiye bazında temsilciliklerin çok olması e, beni da cezbetti. Dolayısıyla e, bunun için seçtim.
Neden Turyap Bornova Ofisi?
E, Turyap Bornova ofisini Hüseyin Atıcı ve Nuri Taşoğlu ile beraber üçümüz burada kiralamasından tutun, yani bu yeri bulun, bulunmasından tutun, içinin dizaynına varıncaya kadar büyük bir emeğimiz oldu. Burayı e, başlarken e, bir aile olarak düşündük. Buradaki çalışanların aile gibi e, olmasını istedik. E, görüşmelerimizde buradaki gayrimenkul danışmanlarını burada çalışmaya başlatmadan önce biz bunlara karar verdik. Bir aile oluşturma kararından dolayı burayı seçtim.
Çok güzel. Peki bize biraz ofisinizi anlatır mısınız?
Ofisimizin e, kurduktan sonra burada teknoloji ağırlıklı olması e, gerektiğini e, düşündük. Çünkü e, teknolojiyle bu mesleğin daha da yüceleceğini, daha da iyi bir seviyelere ve e, müşterimize iyi hizmet vereceğimizi düşündüğümüz için burada teknolojiyi kullandık. Bir de bu aile ortamı e, bir araya gelince hem mutlu bir ofis hem de teknolojik bir ofis olmasından dolayı burayı seçtim.
Süper. Peki sektöre girecek olanlara son olarak ne söylemek istersiniz?
Sektöre girecek olan kişiler için uzun ve meşakkatli bir meslek diyebilirim. Neden? Çünkü hemen para kazanmaya başlamıyorsunuz. Dolayısıyla belli bir süreden sonra bunun eğitimi, işte tecrübesi açısından, ama bizim ofisimiz burası tecrübeli insanlarla olduğu için, birbirimize destek verdiğimiz için burayı seçmelerini öneririm.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.